Ben lekelerin hepsinden kurtulmanın mükemmel bir yolunu buldum. Persil Jel'e geçtim. Persil Jel, kumaşın derinliklerine iner, ayrıca zorlu lekeleri sıradan toz deterjana göre daha iyi çıkarır. Derinlemesine temizlik için Persil Jel'e geçin.
Vakitli vakitsiz Anadolu'nun her köşesini gezen program Bahar Kapıda yeni bölümleriyle cumartesi ve pazar günleri Kanal yedi'de.
Hanımefendiler, beyefendiler, ekranların alameti farikası Zuhal Topal'la Yemekteyiz de elli bin lira ödülün sahibine kavuşacağı final gününde heyecan yine dorukta. Finale saatler kala.
Suda bekletmekten ve ovalamaktan bıkmadınız mı? Artık bulaşık ve mutfak için yeni Fairy Power Spray var. yüzde yüz yağda bile etkili. Yeni Fairy Power Spray. Zorlu yemek kirlerini kolayca hedef alır. Böylece makineye koymadan önce, elde yıkamadan önce ve mutfak yüzeylerinde zahmetsiz temizlik ve parlaklık.